Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Sivasspor ile Kasımpaşa karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES iki bin on üçte simülasyonu yapıyoruz ve karlı bir simülasyon yapıyoruz. Ee, şu anda Mayıs ayındayız. Yaz gelmek üzere. Şu anda hiç kar yağmıyor ama bu yamada kar modu da var arkadaşlar. Sivas dört Eylül Stadyumu, Yeni Malatya ve Kazım Karabekir Stadyumu'nda gece yağmurlu e, ve e, kış yapınca kar yağıyor. E, Şu anda kar yağmıyor. Şu anda Mayıs ayındayız. Yaz gelmek üzere ama biz bugün, ben bugün arkadaşlar bu simülasyonu e, karda oynatmak istedim. İstedim. E, ne güzel bembeyaz zemin. İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir bembeyaz zemin. Karlı bir simülasyon yapıyoruz. E, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Saha çok güzel görünüyor bembeyaz. Artık videomuza geçelim. Caner. Apindangoye. Apindangoye. Faysal Fajr. Faysal. Şimdi Erdoğan Erdoğan. Erdoğan Yeşilyurt. Sivasspor ata Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan'dan Faysal'a, Faysal Fajr. Top dışarıda. İlk tehlikeli atak Sivasspor'un. Ertuğrul Taşkıran. Bistrovic. Bistrovic. Şimdi Aytaç Kara'ya, Aytaç Kara. Aytaç. Şimdi Telin'e doğru. Telin karşı karşıya.
Ege ya.
Telin karşı karşıya ve gol. Telin. Kasımpaşa Sivas dört Eylül Stadyumunda Telin'le bir sıfır önde. Telin'in golü. Sivasspor sıfır, Kasımpaşa bir. Gol Telin. Telin'in golü Kasımpaşa. Telin'le bir sıfır öne geçiyor. Harika bir gol. Savunmaya atılan top Telin. Güzel vuruyor topa ve Kasımpaşa'yı dört Eylül Stadyumunda bir sıfır öne geçiriyor. Santra yaptı Sivasspor, Kasımpaşa bir sıfır önde. Kulan Demir. Caner Osman Paşa.
Bağırsaklarım yumuşasın bağırsaklarım.
Caner. Apindangoye.
Ne goy?
Apindangoye. Şimdi Hakan Aslan'a doğru. Hakan Aslan. Kulan Demir. Kulan Demir'den Breka. Breka. Aytaç Kara. Aytaç.
Demek çay yapıyor musun?
Kulan Demir. Kulan Demir Yatabare. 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 Şut pozisyonunda Ertuğrul. Ertuğrul Taşkıran. Yatabare vurdu. Ertuğrul kurtardı. Gole yaklaşıyor. Sivasspor vuruşu Ertuğrul.
Faysal Fajr. Ortayı yaptı. Top dışarıda. İşte Faysal Fajr ortayı böyle açıyor. Kafa vuruşu.
Faysal.
Top dışarıda.
Benim Faysal'ım.
Şimdi Faysal Fajr kullanıyor. Erdoğan'a doğru bir korner daha. Faysal Fajr üst üste üç korner. Faysal Fajr ortayı yapıyor. Şimdi Aytaç Kara. Aytaç Kara. Şimdi Caner Osman Paşa.
Manyak mı ya?
Alper'le Alper düğüne gidiyorlar.
Caner aldı. Caner Osman Paşa.
Baksana Alper geldi ya.
Caner. Şimdi Ziya Erdal'a Ziya. Ziya. Şimdi Faysal Fajr'a Faysal Fajr. Faysal. Şimdi uzun bir top Erdo Ertuğrul.
Ne bu?
Dusko Tosic'e şimdi. Tosic. Kasımpaşa'da top. Tosic. Dusko Tosic. Tosic'ten Aytaç Kara'ya Aytaç. Aytaç'tan Telin'e doğru Telin.
Moruk.
Telin. Caner Osman Paşa. Ziya Erdal. Ziya Erdal.
Buraya gidelim bugün. beş bin dokuz yüz elli lira.
Ziya'dan Yatabare'ye doğru. Yatabare.
Bir bak. Ay bu artı on altı çocuk almıyor.
Erdoğan Yeşilyurt. Erdoğan. Hattadi. Hattadi.
Çocuk almıyor bazı. Ben biliyorum değil mi?
Hattadi şimdi Yusuf Erdoğan'a. Yusuf Erdoğan aldı. Yusuf Erdoğan gidiyor. Yusuf'tan Telin'e doğru Telin.
Yani Dilara ortam.
Taç. Hader Conay. Hajradinovic. Hajradinovic.
Bilmiyorum hiç.
Şimdi Hakan Aslan. Hakan.
Anne ne dedi ya ona?
Hakan Klandemir. Aytaç Kara.
Amma masraf oldu ya.
Aytaç şimdi Telin'e doğru.
Farkında mısın?
Telin! Kaleci Ali.
Ha evde çalışıyor Sinop'ta da gitmez.
Ali Şaşal. Ali Şaşal Vural. Telin vurdu. Ali Şaşal kurtardı.
E gör kaç parayı harcadı aldın arkadaşından?
Hajradinovic.
Bir aldım kaç para?
Kaç?
Ortayı yapıyor. Telin. Top dışarıda Telin.
E giderken de para lazım sana.
Tribüne gidiyor top işte.
Fazla
Korner kullanıldı. Kafa vuruşu. Telin top dışarıda. Ali kale vuruşunu kullandı. Ali Şaşal Vural.
daha gidemeyeceğiz.
Hı?
Bu sezon bitiyor, daha gidemeyeceğiz zaten adam.
Aytaç Kara. Aytaç Kara. Aytaç uzun bir top Aytaç'tan ama ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Sivasspor sıfır, Kasımpaşa bir. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatıyor Kasımpaşa. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci kırk beş dakikaya Kasımpaşa başladı. Tosic. Dusko Tosic. Tosic'ten Hajradinovic'e. Hajradinovic. Şimdi Yusuf Erdoğan. Yusuf. Şimdi Bistrovic. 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 Şimdi Telin'e. Telin. Telin aldı. Telin Apindangoye.
Erdoğan Yeşilyurt. Sivasspor ata Erdoğan. Sivasspor ata Erdoğan Yeşilyurt'a geliyor Sivasspor. Kulandemir. Kulandemir. Kulandemir gol pozisyonunda direkten döndü. Gradel direkt. Tam dışarıya, inanılmaz. İnanılmaz pozisyon. İki tane direkt. Boş kaleye atamadı Gradel.
Ay kaldırıp gidiyorum oğlum ya.
Ertuğrul Taşkıran. Kulandemir. Kulandemir. Kayode aldı. Oliverio Kayode. Oyuna yeni girdi şimdi Kayode. Kayode. Kayode gitti. Kayode çevirdi. Gradel ve gol.
Oğlum benim kafamı sürtüyor.
bir bir oldu Gradel. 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 Gradel'in golü. Sivasspor beraberliği yakalıyor. Sivasspor bir. Kasımpaşa bir. İşte gol. Böyle geldi. Kayode ortayı açtı. Gradel vurdu ve Sivasspor beraberliği yakalıyor. bir bir. Sivasspor bir, Kasımpaşa bir. Santra'yı yaptı Kasımpaşa. Hajradinovic. Gradel çıktı. Endinga oyunda. Tosic. Tosic'ten Breka'ya. Breka. Breka. Şimdi Endinga aldı. Endinga. Endinga da ama şimdi Hakan Aslan. Hakan. Hakan.
Ege sus ya.
Hakan şimdi Endinga. Endinga topu oyun alanında tutamıyor. Out. Ertuğrul Taşkıran. Ertuğrul. Hajradinovic. Yusuf Erdoğan. Yusuf gönderiyor. Caner. Kulandemir. Hakan Aslan. Hakan. Hakan Aslan'la geliyor Sivasspor. Endinga. Endinga gidiyor. Endinga. Endinga gitti. Endinga. Endinga çevirdi. Kayode'ye gelmiyor. Faysal Fajr. Ortayı yapıyor. Faysal Fajr aldı. Faysal Fajr. Sivasspor geliyor ama Ziya Erdal. Endinga kafayı vurdu.
Ege ya.
Ertuğrul. Ertuğrul. Hajradinovic. Telin. Yusuf Erdoğan. Yusuf aldı topu. Yusuf. Bistrovic. Bistrovic. Telin. Telin aldı. Hajradinovic. Hajradinovic. Top kötü yere gitti Hajradinovic. Üzgün haliyle Hajradinovic. Ali Şaşal. Ali Şaşal.
Şimdi Klan Demir. Klan Demir. Yatabare. Yatabare. Yatabare Ziya Erdal. Ziya Erdal. Ziya vurdu. Çok kötü vurdu. Vuruşu zayıf Ziya'nın. iki dakika en az. Caner Osman Paşa. Caner. Endinga. Ninga gidiyor. Endinga. Endinga. Endinga çevirdi ve bu da olmadı. Bu da olmadı ve bir bir bitti. Hoşça kalın.